Nerede lan bu? <gasps> Bir dakika, A V M, A V M deneyeceğim. Kaç kaç kaç. Oo, kaç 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 kaç. Lan. Lan. Nasıl ölmez? Nasıl ölmez? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, takipçimle gene bir V S atacağım. Alo, sesim geliyor mu? Bir dakika, biz zıplayalım. Dur. altı x'e çekelim. Zıplayalım mı? Yanına gidelim ya. Bir dakika. Alo, sesim geliyor mu?
Evet.
Konuş bakayım biraz takipçilerimle.
Tam videoda mısın?
Evet evet. Söyle.
Selamünaleyküm. Ben Bizos.
Weasels.
Bu adama abone olmayanı bulurum.
Vuruyor musun beni abone olmayanları? Neyse tamam, başlayalım hadi. Başla başla. Yerine geç. Arkadaşlar çok konuşamayacakmış. Bana söylemiş lobide zaten. Başlayalım ya. Gel gel başla. Oo, çok güzeldi bu. Vallahi bu çok güzeldi. üç headshot gitti direkt. A V M kullanalım mı kardeş? İster misin? Bak benim değişik değişik A V M vuruşlarım var. Ben yapmayacağım ama sana bunları. Oo, can tazeliyor. Göster bakayım bir. Tamam, biz rush atalım o zaman. Bir fake verdik. Bir dakika. Canı biraz az. Canı çok az. Geliyorum kardeş. Tamam, sizi aldık. Bir dakika. Oo, yerimizi biliyor. Aşağı atladı. Oo, kardeş beni görmedin mi ya? Dünkü arkadaşı yapmaya çalıştım da yapamadım ya. Dünkü mü? Ne dünküsü?
Arkasındaydım, görmedi beni. E, göstermiyorsunuz. Ne oldu lan bana? Bir dakika, imleç var. Nerede lan bu? Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Lan düştük. Lan bir dakika, vurulacağız şimdi. Oha! Nerede lan bu? <gasps> Nasıl ölmez? Dur dur, seni öldüreceğim lan. Ne? O nasıl bir vuruştu? Vallahi adam kaçıyordu bizden. Bir dakika, A V M, A V M deneyeceğim. Lan! Kaç kaç kaç. Oo, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaçamadık ya. Oğlum yakaladı lan bizi. E kardeş, bir pik atmıyorsunuz ki. Bir dakika, bir üç x deneyeceğim. Biz en iyisi ne yapalım söyleyeyim mi? Bir bombayı çekelim. Ya hak. Nerede bu? Önümde mi? Nerede lan bu? Karşıya mı gitti? Dur bekle bekle bekle. Arkadaşlar bu taktik işe yarıyor valla. Nerede lan bu? Ama ben göremedim daha galiba. Nerede lan bu? Bakın. Lan! Lan! Oğlum bu neydi lan? Yanlışlıkla tavayı çektik de. Kaçamazsın. Bir tava fırlatmayı deneyeceğim. <gasps> Nasıl geçmez? E göstermiyorsunuz ki kardeş. Canı çok az. Yandı. Havada yandı. Bir dakika.
Oo, canı çok az. Yemin ediyorum canı çok az. Bir dakika, havada kuş gibi avlayabiliriz. Uçacak. Tamam. Havada kuş gibi avladık. Bir dakika, dört x deneyeceğim bir de. Kardeş A V M olmaz bak, ben de oynarım. Ben de oynarım A V M. Göster bakayım bir. Oo, fake'ler. Bir dakika, sana deneyeceğim o vuruşu. Göster bakayım. Tamam, canı çok az. Arkadaşlar bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Nasıl ölmez? Nasıl ölmez? Tamam. Halledeceğiz bu adamı. Takipçimiz. Adam değil. Takipçimiz. Yanlış diyorum var ya. Vurabilirdi beni. Geçmedi oradan. Göster. Bak eğimi koydum. O neydi lan? Oo, helal lan sana. Göster bakayım bir. Neredesin? Bak bak evini gene buldu. Göster. Bir dakika, ben de M dört oynayacağım. Gene göstermiyorsunuz ki siz bizi. Bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Oo, nasıl yemez? Ne? Yemedi. Göster bakayım. O da A V M çekti. Göster bakayım. E siz bize göstermiyorsunuz ki. Biz habire gösteriyoruz. Bari bir pik atsan yeter yo. Yemin ediyorum. Buna başka bir şeyler yapmak gerekiyor da. Bir dakika. Sinirini boz. Bu takipçimin sinirini bozayım. Psikolojisini bozayım mı? Bir dakika. Hatta yapmayayım ya. Gerek yok. Dur.
A V M çekti. Yok, çekmemiş. Güzeldi. Dalıyorum ya. Yemin ediyorum. Sen biraz üşümüşsün, ben seni yaktım. Lan bana ne oldu? <laughs> Öldük. Geliyorum. Gel gel, kaçma. Oo, yedi ama. Ölmedi yemin ediyorum. Arkadaş benimle oynadığın için çok teşekkür ederim. Çok güzel maçtı. Sen, ben on üç kilo almışım. Sen sekiz kilo almışsın. Güzel maçtı. Arkadaşlar bir maç daha atalım dedik. Hemen şöyle bir inişimizi yapalım Berke ile. Gelenler olur mu? Berke.
Ben geldim. Ben görmedim.
Ben de şu an görmedim. İlk sorumu sana sordum.
Varsa belki de
Var mı? Tamam. Dikkatli ol.
Bilmiyorum. Emin değilim.
Emin değil misin?
Arada beni videolara çağırırsın.
Olur.
İşim yok.
Hemen bir lootumu yapıp gidelim değil mi?
Sen bilirsin.
Bir dakika, susturucuyu bıraktım.
Gördüm.
Nerede? Helal.
Orada bot herhalde ama.
Bir dakika, ark- arkadan sesler geliyor.
Ya önce şu evleri de tutayalım.
Aldım bunları. Oyunun en iyi motorunu al da gel. Ha, orada mı bıraktın?
Saldım onu. Gel biz ona yakalanmayalım gel.
Geldim geldim, ben de şu eve gireceğim.
Başka adam yoksa yavaştan Grones'a geri mi dönsek ne yapsak bilemedim.
Sıkıyorlar. Gel gel. Sesler geliyor, gel.
Tamam geldim.
Ben hemen hemen oraya doğru gidelim.
Geliyorum.
Sen vur hepsini. Delik deşik et onları D P ile. Al. Al bunları.
Gördüm.
Helal.
Bir, iki.
Onu aldım ben.
Diğeri nerede?
Diğeri de burada bir yerde.
Tamam.
Bir dakika şu bizim kill'i bir çekelim ya.
Orada
Nerede?
gördüm. Benim, benim baygın.
Evde gördüm.
Hangi?
Bu önümüzde. Tamam.
beş elli altı var mı?
Yok vallahi bunlar. Gel. Ha dur ben sana vereyim gel. Dur dur gel. Attım buraya.
Güzel.
Gidelim buradan direkt.
Olur.
O sıra bir like atıp abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar, değil mi?
Evet. BURAK Game.
Önümüzde biri var.
Sol sol sol.
Bir dakika biri var.
Hani
Kulübe. Oğlum bu ne? Oğlum bunu mu alamadım?
araçta vurulmuyor.
Lan ezilmiyor da.
Marked a location.
Araçtan vurulmuyor.
Sen sen bin arabaya. Sen sür. Ben ben vurayım bu seferlik. <laughs> Sıkıştırdım seni.
Bir dakika. Ben bu arada bu arada binelim.
Hadi bakayım sür. Sen bak ilk önce. Ben o sıra etrafa bakayım. Ne çıktı?
Yok bir şey. M K.
Ha. Alacaksan al. Seviyorsan.
Yapsam mı?
Bilmem. Hadi yapalım bakayım. Bize bir şov yapacakmışsın. Yap bakayım bir.
Normalde buradan da olur ama biraz hızlı gitmek lazım.
Şöyle uçuşumuzu yapalım hemen. Ya hak. Tamam, lootlar bana kaldı. Sen aşağıdan izle beni. Lan aşağı gitti hepsi. Tamam. <laughs> İzliyor da. Gel gel, burada D P var. Alacaksan al.
Yok, ben dans edeceğim. Keşke şurada bir altı x veren bir yer olması lazım.
Burada bir mamut var ha.
Marked a vehicle.
Alalım mı?
Şu evde de adam var.
Marked a location.
Çatısında geziyor.
altı x olsaydı daha iyi keserdim ama.
Aa verdi tamam çok iyi.
Verdi mi? M yirmi dört verdi.
Hemen yirmi dört hem altı. Nerede? İşaret at.
Öndeler. Öndeler.
Gördüm.
Aldım.
Niye?
Şurada baydım.
Marked a location.
Şuradan.
Watch out! Watch out!
Burada adam var. Bir tane yedi, ikinci yemedi.
Şu evden oynarız ya biz. Gel gel.
Gel gel gel.
Bu evden oynayalım biz.
Watch out!
Okey. Buradan oynanır mı ya?
Bir şey söyleyeyim mi? Buradan da adamların hiçbiri görünmüyor. Benim leşim ne oldu ya?
Gel şu. Gel gel gel.
Buradan mı oynayalım? Ama burada çok açık. Söyleyeyim.
Yapacak bir şey yok.
Dikkatli ol ha.
Ben. Sen sen başka yerden git en iyisi.
Tamam ben şuradan, ben buradan gidiyorum.
Hatta at tamam şöyle.
Sen nereden gidiyorsan git.
Tamam. Sen sağ ben. Tamam. Buradayım.
Tam göremiyorum şu an. Oo.
Help!
Nasıl öldün ya? Çık geri. Çık geri. Bana doğru gelmeye çalış. Ben şu an benim yerimi bilmiyor elemanlar.
Şurada iki tane adam var.
Lan! Bunlar nereden çıktı?
Watch out!
Bir dakika, bir dakika.
Ölme sakın.
Aldım.
Gel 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 gel. İki kişiler iki kişi. Tamam.
Öldün ya. Ben geriye doğru çıktım.
Abi sen beni alırsın.
Ya. Yapacak hiçbir şey yoktu. Kerem dört kill almış. beş kişilik bir hasar ve ana silahı D P olmuş. Benim leşimde dört e, ana silahı M dört olmuş benim. altı, altı kişilik bir hasar ve ana silahımız M dört olmuş. Güzel bir maçtı. Arkadaşlar bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sizlerin desteğinizle büyüyoruz. Güzel bir maçtı. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.